Sana da hazırlayayım Serdar Bey oğlum.
Yo yo, zahmet etme İffet dadı. Ben çayımı içtim. Nasılsın bakalım? Babana karşı daha anlayışlı olmayı kabul ettin mi?
Önce babam bana karşı anlayışlı olmalı.
Anlaşıldı, demek hala bıraktığımız yerdeyiz. Yazık. Kanımdan, canımdan bir insanla ayrı dünyalarda yaşıyoruz.
Bizi sen ayırdın. Hem de bir sokak kadını yüzünden.
Terbiyeli ol, onun hakkında böyle konuşamazsın.
Çektiğim acılar hep onun yüzünden değil mi?
Acı çeken yalnız sen değilsin. Ama içimizde en günahsızı o.
Bunca zaman işlediği günahlar yetmez mi?
Seni elime verdiklerinde minnacıktın. Yürümene, konuşmana şahit oldum. Hep sevdim, gurur duydum seninle. Ama şimdi bana ne kadar yabancısın.
Ben yine seni seven, sayan, seninle iftihar eden kızınım.
O halde beni anla.
Aile dostlarımıza, iş çevrene, fakültedeki arkadaşlarıma bunu nasıl açıklayacağız?
Büyütüyorsun.
Birlikte yaşamamızı istemiyor musun? Hiç sokağa çıkmayacak mıyız? Cemiyet içine girip dostlarımızla görüşmeyecek miyiz? O kadını aramızda görenler, bizimle yaşadığını anlayanlar ne diyecekler? Yüzümüzün ortasına gülecekler. Kahrımızdan yerin yedi kat dibine gireceğiz.
Yeter, sus artık.
Serdar Bey oğlum, yalvarırım uzatmayın.
İffet dadı, sen aramıza girme. Bu kızımla benim aramda bir şey. Benim için sen önemlisin. Gülbahar önemli. Çevremin ne düşüneceği umurumda değil.
Geçmişi bu kadar kirli bir kadını gerçekten seviyor musun baba?
Evet, seviyorum.
Evlenecek misin? Onunla evlenecek misin baba?
Evet.
O halde artık senin kızın değilim. Yüreğinden sil at beni. İstersen nüfusundan da, mirasından da. Bu da benim umurumda değil. Efendim, ben Nazlı.
Nazlı Hanım, size ve ailenizin adına saygım sonsuz. Geçenlerde de size ilk haberimi ulaştırmıştım. Gülbahar hakkında gene size önemli bir haberim var.
Sizi dinliyorum.
Muhterem babanız ona bir daire satın aldı. Birlikte yaşadıkları bu yerin adresini isterseniz size verebilirim.
Peki, söyleyin şu adresi.
Libya'daki inşaatlarımızla ilgili son raporlar biraz gecikti efendim. Merkez Bankası'yla bu gecikmeyi siz konuşsanız sanırım fayda sağlayacaktır.
Bugün kafam karışık, bunları yarın konuşsak.
Emredersiniz efendim.
Adım Nazlı Canoğlu. Buraya nasıl biri olduğunu merak ettiğim için geldim. Demek aşk yuvanız burası.
Mutfaktaydım. Geleceğinizi bilseydim... Bir kahve ister misiniz? Ya da soğuk bir şey?
Cüretine, şu sakin haline şaştım. Oysa sen bunca zaman fırtınalar içinde yüzmüş bir kadınsın.
Babanızın buraya geleceğinizden haberi var mıydı?
Olsaydı ne olurdu sanki?
Sizinle tartışmayı düşünmüyorum. Bir mesele çıkartmayı da asla.
Bir yılan gibi bittin yüreğimizde. Ailemizi yangın yerine çevirdin. Babamdan başkasını bulamaz mıydın? Para karşılığında yattığın erkekler içinden niçin babamı seçtin, niçin? Kendine gel, utan, haddini bil. Seninle bir arada olamayız. Aynı havayı teneffüs etmemiz bile imkansız. Sen o derece kirlisin ki, o derece kokuşmuş bir hayat kadınısın ki, bunu kimse unutamaz. Günahla dolu vücudun cehennem ateşinde yansa bile Allah suçunu bağışlamayacak senin. Bağışlamayacak!
Bağışlanmayı hiç beklemiyorum küçük hanım. Anamdan doğduğumda yosma değildim. Sen varlıklı bir hayat sürdün, bense yoksul. Senin güçlü bir baban var, benimse hiç kimse. Yerlerimizi kader değiştirmiş olsaydı, sen de aynı günahı işlerdin mecburen.
Babamın yakasını bırakmak için kaç para istiyorsun? Mücevherlerimi satarım, dostlarımdan isterim. Söyle, ücretin ne?
Şu kirli bedenimdeki yüreğim satılık değil. Babana aşığım. Ve bunu kimse satın alamaz.
Demek terk etmeyeceksin babamı. Doğacak rezaletlere, kopacak fırtınalara hazırsın.
İçini boşalttın, rahatladın. Şimdi git ve beni acılarımla baş başa bırak.
Sizi telefonla aradım. O kadar meşguldü ki hattınız. Mecburen geldim Serdar Bey.
Hayrola?
Nazlı ile kafede buluştuk. Çok üzgündü. Ağlıyordu. Sonra tuvalete gitti. Bekledim onu.
Yoksa bir şey mi oldu kızıma?
İntihara kalkmış. Jiletle bileklerini doğramış. Onu zaman hastanesine götürdüm. Çok kan kaybetmişti.
Efendim.
Nazlı intihara kalkışmış. Jiletle kesmiş bileklerini. Şimdi zaman hastanesindeymiş. Oraya gidiyorum, haberin olsun. Gidelim.
Gereken müdahaleyi yaptık Serdar Bey. Bileklerindeki kesikler titizlikle dikildi. Korkulacak hiçbir şey kalmadı, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Doktorla görüştüm. Kısa bir istirahatten sonra taburcu olacaksın. Şu anda canın acımıyor ya.
Acı yüreğimde babacığım. Nereden nerelere geldik değil mi?
Bütün bunların sorumlusu benim galiba. Niçin ölmek istedin ha, niçin? Ben sensiz yaşayabilir miyim?
Bu dünyada bir yerim olmadığını anladım. İkinizin arasında da kara bir duvar oluşturduğumu. En iyisi ölmemdi. Ben ortadan kalktığımda sizin mutluluğunuz garantilenecekti baba.
Buna hakkın yoktu. Bu canı Allah verdi. Almak da onun hakkı.
Beni affet babacığım. Seni bu kadar üzdüğüm için bağışla beni.
Asıl sen beni affet kızım. Garip bir rüzgarın elinde savrulup durdum. Belki de sevmek hakkım değildi. Hele evlenmek, gökteki bir yıldızı ellerimle tutmak gibi bir şey. Bir hayal. Bu inanılmaz duygularımın esiri oldum. Seni perişan ettim. Hele Gülbahar'ı tamamen mahvettim. Çünkü inandı, güvendi bana. Onun kanına girdim. Ona mutlu ve namuslu bir hayat vaat ettim. Buna tüm yüreğiyle inandı da.
Galiba içimizde en büyük acıyı o çekecek.
Dünyası kararacak. Kim bilir nasıl dönecek o eski hayatına.
Artık hiçbir güç bizi ayıramaz kızım. Seni çok seviyorum. Beni bağışla yavrum.
Bir yardımım olur mu acaba?
Ah, vaktin var mı? Benimle yatmak ister misin? <laughs> Ne biçim erkeksin sen? Senden para mı istedik? <laughs> Hadi, geleceksen gel. <laughs> Hadi, hadi ne duruyorsun, gelsene. <laughs>